F-150 body kit yapmayı planlıyoruz. Şu anda arabada bir dört kapı, bir tavan kaldı. Bir sağ omzuna, bir sol omzuna, <laughs> bir
Abi zaten bak senin yaptığın bir şeyi beğenmeyen yanlış anlama. Ya kıskanıyordur, <laughs> ya parası yoktur, tamam mı? Ya da maaşa atıyordur.
Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Ford Ranger'la sizlerleyiz. Bu aracı Sancak Yat'ın sahibi Volkan abi satın almadan önce küçük bir talihsizlik yaşadık. Sahibinden.com'dan bulduğumuz müşteriyi aradık. Bir gün sonrası için Ford Ranger'la ilgili sözleştik. Kendisine kapora yatıralım, öyle olsun böyle olsun ne dediyse kabul ettiremedik. Meğersem zaten çok da satmaya gönüllü değilmiş. Satışa 15 dakika kala bizi ekti, gelmedi. Son 15 dakika kala da aracı satmaktan vazgeçtiğini söyledi. Bu videoyu izliyorsan sana büyük selam olsun. Son 15 dakika satıştan vaz mı geçilir? Ya da vazgeçtiysen son 15 dakika mı haber verilir? Ben şu anda bu videoda duygularımı sana aktaramıyorum ama sen bence anlamışsındır. Daha sonrasında cumartesi günü saat böyle öğle saatlerinde 1 gibiydi. Biz Volkan abiyle oturuyoruz. Şimdi satıştan vazgeçmiş 15 dakika kala müşteri. Bir araç alması lazım. Ne yapalım ne edelim? İzmir'den kalktık Balıkesir'e doğru böyle yol aldık. Balıkesir dediler. O da zaten Çanakkale'nin dibi çıktı. Saat 1'de buradan yola çıktık. Cumartesi günü nöbetçi noterde bu arabayı satın aldık. Yani araç sahibi biraz işkillendi. Ne oluyor? Bir saat içerisinde arabasını aldık adamın falan. Böyle abi kötü bir durum var, siz bu arabayı aldınız falan. Dedim yok kardeşim merak etme, bizim işler böyle acele. Şimdi işin özüne gelecek olursak bizim bu aracı alma sebebimiz Volkan abi yat üretimi yapıyor. Ürettiği yatları böyle bu aracın arkasına bağlayıp çekmeyi düşünüyor. Ford Ranger'ın da olmazsa olmazı F-150 body kit yapmayı planlıyoruz. F-150 body kit gerçekten Ranger'a muazzam yakışıyor arkadaşlar. F-150 kaputumuz gelecek. F-150 tamponumuz, panjurumuz, çamurluk flap kitlerimiz gelecek. A'dan Z'ye araca köklü bir değişim yapacağız. Bütün bu değişimleri de sizlerle paylaşacağız. Ford Ranger kullanıcıları iyi bilirler F-150 body kit'in bu araçta nasıl durduğunu ama bilmeyenler için de biz A'dan Z'ye hem yapım evrelerini hem de farklı bir renge kaplama evrelerini sizlerle paylaşıyoruz. Araç köklü bir değişime doğru gidiyor. Bayağı bir baştan aşağı elden geçiriyoruz. Yan çamurluklarını söktük. Kapılarda dodikler vardı. Dodikleri söktük. Şu anda arka çamurluk dodiğimiz de sökülüyor. Kolay gelsin.
Eyvallah dostum.
İlkay Usta. Bakar mısın? Adam, adam, adam.
Az önce kamera geldi ya, ondan böyle çalışıyor gibi yapıyor.
O zaman ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun? Gidiyorum. <laughs> Şu anda arabada bir dört kapı bir tavan kaldı. Geri kalan A'dan Z'ye arka çamurluklar, ön çamurluklar, kaputumuz, stoplarımız, farlarımız, her şey değişiyor. Story çekmen için telefonu emanet etmek istiyorum Selim. Bir sağ omzuna, bir sol omzuna, <laughs> bir de alnına. Kutsal, kutsal görevi. Alalım şöyle çamurluklarımızı. Şu anda Ford'u baştan aşağıya sıfırdan komple üreteceğiz. Hey yavrum hey. Bakar mısın bak, çamurluklarımız şöyle F-150 sol ön çamurluğumuz. Çamurluklarımız burada, ön tamponumuz burada, Ford yazımız burada. Yine farlarımızın flapları burada, arka çamurluklarımız burada. Ön farlar burada, stoplar burada, moon visor burada. Oho! A'dan Z'ye araba komple değişiyor, komple. Arabada şu anda gördüğünüz gibi sökmediğimiz sadece 4 kapı bir de tavan kaldı. Onun haricinde tamponlar, çamurluklar, A'dan Z'ye ne varsa Royal Class kalitesiyle F-150'ye dönüşüm için şu anda bekliyor. Hey yavrum hey. Bakalım parçalarımızda neler var başka. Kaputumuz nerede kaputumuz? Alalım kaputu.
Sen kaldıramazsın ya. Abi durun lan, ne yapıyorsunuz ya?
Panik yapmaya gerek yok değil mi Selim?
Selim her şey çekme lan.
F-150 kaputumuz da geldiğine göre kaputun ortasında da hood cap şöyle güzel bir şekilde. Gökmen, eski parçaları da bir gösterelim bak. Burada bu kadar şey var. Tamam evet, bunların hepsi. Ama bir de araçtan çıkan parçaları da bir gösterelim. Aracı böyle komple A'dan Z'ye dağıttık. Şimdi bak burada yıllanmış çamur, toprak çamurluğun altında her şeyle birlikte orijinal bir şekilde arabadan söktük. Çamurluklarımız var, kaputumuz var, flaplarımız var. Onun haricinde yine separatörümüz var, ön tamponumuz var, arka roll barımız var. Var da var. A'dan Z'ye her şeye kadar söktük. Bunları da böyle güzelce paketleyeceğiz. Bu arada bu parçalar satılık. İsteyen olursa <laughs> müşterimiz bu parçaları satıyor. Bizden satmamızı istedi. Elçiye zeval olmaz. Biz de bu parçaları değerlendireceğiz böyle. Ege hoş geldin adamım. Çak. Doğan abi hoş geldin.
Merhaba dostum, ne haber?
Merhabalar. Sağ ol. Sen nasılsın?
Merak ediyor musun Ege arabayı?
Ege'ye müthiş bir araba hazırladık Ege, değil mi?
Ha? Vay.
Ege, arabayı açmayı düşünmüyoruz. Şöyle bir yarım saat falan bekleyelim diyoruz. Ne diyorsun? Açalım mı açmayalım mı? Sen söyle. Kararı sen ver. Şimdi mi? Hemen mi? O zaman açalım bir görsün Ege. Oo. Beğendin mi?
Dostum süpersin ya.
Abi <laughs> eyvallah, çok sağ olasın. Şimdi araba Ege'nin olduğu için ben seni çok tebrik etmedim.
Vay. Dostum aynı vay süper olmuş ya.
<laughs> Ege jantları falan böyle siyah yaptık, piyano black.
Vay vay vay.
Ayna kapaklarını piyano black yaptık. Ön panjuru piyano black yaptık. Ege'nin arabasını da getirip teslim edelim.
Vay.
Bakar mısın? Ege'nin kendine özel marka kıyafetleri bile Ege.
Açıyorum Ege.
Ege'ye özel bir Camaro. Üzerinde de ne yazıyor? Şöyle Ege yazıyor. Plakası da var bak arkada.
Vay dostum ya.
Arkada da Ege yazıyor. <laughs>
<laughs> Ege nasıl?
Çok güzel.
Teşekkür etsene.
Beğendin mi?
Beğendin mi?
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Nasıl olmuş araba?
Dostum harika olmuş ya. Kardeşim benim ya. Tebrik ederim sizi ya.
Abi çok sağ ol, ne demek. Bu arada biz Ege Ege diyoruz ama Doğan abi de tam bir araç tutkunu. Gazi Emir'in gayrimenkul danışmanı dediğimiz zaman direkt Doğan abi geliyor bizim aklımıza, doğru mu?
Eyvallah dostum. Teşekkür ederim dostum benim. Çok sağ ol.
Artık gerçi oraları komple fethettin abi. Başka bölgelere doğru adım atmışsın diye duyduk.
Aynen. <laughs>
<laughs> Hayırlısı olsun. Allah kaza bela vermesin.
Sağ ol dostum. Çok teşekkür ederim. Ya dostum araba nasıl değişmiş abi ya?
Abi özellikle jantlar falan değil mi?
Ha?
<laughs> Eyvallah. Tamamen tarz oldu.
Vay ya. Araba sanki böyle değişik büyümüş böyle.
Bambaşka bir araç olmuş değil mi?
Ha?
Aynen. <laughs>
Vay ya dostum benim ya.
Allah razı olsun. İnşallah çok daha iyi projeler için böyle kolları bir sıvadık.
Kardeşim benim ya.
Sen bununla keyifli keyifli bin böyle.
Abi. Abi mükemmel ya. Dostum zaten var ya. Abi zaten bak senin yaptığın bir şeyi beğenme, yanlış anlama. Ya kıskanıyordur.
<laughs> Süpersin ya.
<laughs> Ya parası yoktur. Tamam mı? Ya da bana çamur atıyordur.
Değil mi? <laughs> Bak hiçbir şey söylemiyorum.
Aynen dostum.
Neden? Tamamen böyle altın çizerek imza niteliğinde konuştu. Gerçekten doğruyu söylüyor. Az önce biz de Gökhan'la onu konuşuyorduk.
Aynen.
Gökhan da sağ olsun dedi ki piyasada herkes sizleri çok seviyor, Royal Class'ı seni. Ben de illaki dedim ki sevenimiz de varken sevmeyenimiz de çıkıyordur. Ama bizi sevmeyen de muhtemelen Doğan abinin söylediklerine almayacak.
Tabii. Dostum ben nasıl geldim? Teslim oldum, arabayı sana bıraktım. Dedim ben bunu böyle alacağım.
Aynen.
Ne zaman? Tam gününde, saatinde, zamanında. Çok teşekkür ederim dostum benim.
Allah razı olsun. Biz teşekkür ederiz.
Stand down for the best now. Take my time, you better pay up in the next out. Fuck a rollie with a iced out, turned out. I see when the time's out. Get my burst out. Fucking time's out. Oh yeah, now you over me. Got no kids, got me daddy of the day. I be rich and no money, that's the thing. Got no queen, but I'm treated like a king.
Uç köşeleri komple çapak içinde. Çapak içinde olduğu için de kaplama yaptığımız zaman aradan kendini gösterecek, böyle sivri sivri gösterecek.
Pürüzsüz görünmesi için yani.
Kesinlikle. Hata payını sıfıra düşürmeye çalışıyoruz.
Onu konuşturma. Az önce çünkü kapıları silerken alkol kullandı. İzopronil alkol. Biraz yüksek kullandı. Problem olmasın. <laughs>
Ama çok iyi baba. Çok iyi, çok.
Şimdi biz arabayı kaplarken altta herhangi bir yağ lekesi, kir, herhangi bir problem varsa izopronil alkol kullanıyoruz, İPA. Bu da zemin hazırlığını yaparken daha verimli bir zemin hazırlamamıza fayda sağlıyor. Dolayısıyla az önce Gökhan biraz alkolü fazla kaçırdı. İPA'yı fazla kullandı. <laughs> Biraz konuşurken problem oluyor olabilir yani.
Az önce çamurlukla konuşuyordum ben ya.
<laughs>
Düşün yani, çamurlukla konuştum. Dertleştim ya.
Bugün hava yağmurlu ama tam bu arabanın havası. Dehşet bir şey oldu.
Güzel bir video çekeceğiz.
Aslında bunu bu havada araziye çıkartmak lazım. Hatta böyle dere tepe düz gitmek lazım. Çünkü bu araba onu ister. Şöyle bir baksana HBT'ye. Yükseltme kitimiz, offroad lastiklerimiz, A'dan Z'ye. Bak ben de kombine uygun geldim. Ayakkabılarıma kadar tam böyle offroad kombini.